Dikkatinizi çekmek istiyorum. Arkadaşlar, Türkiye'de genelde işte seçimlere gidilirken şimdi partilerin olağan kurultaylarını yapma dönemleri vardır. Bunlar partilerin işte mahallelerinden başlayan seçimler, arkasından ilçe seçimleri, arkasından il seçimleri ve arkasından da büyük kongre veya kurultay dedikleri büyük kongreleriyle veya kurultaylarıyla sonuçlanan genel başkan ve yönetim kadrolarının seçildiği süreçler. Bu bir takvimdir, işler. Eğer bu takvim Türkiye'de seçime denk geliyorsa, yani genel veya yerel bir seçime denk geliyorsa, partiler kendilerine siyasi partiler kanunu tarafından tanınmış olan kongre veya kurultaylarını bir sene erteleme hakkını kullanırlar. İşte seçim geçer, bir sene sonra kurultaylarını yaparlar veya kongrelerini yaparlar. Sağda kongre deniyor, solda kurultay deniyor. Şimdi enteresandır. Milliyetçi Hareket Partisi hiç alışkın olmadığımız bir şey yaptı ve lütfen bir bakın, 14 ve 17 olması lazım. Ya 14. ya 17. Bana bir tam şeyini söyleyin de tam yanıltmayalım insana. 14. veya 17. Olağan kurultayı. Milliyetçi Hareket Partisi yapıyor arkadaşlar. Burada Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin ben önemli bir mesaj vereceğini düşünüyorum. Yani boşu boşuna bu seçim atmosferinde, seçimin bu en kritik döneminde, seçimi bir hafta kala falan yapacaklar herhalde. Yani böyle bir süreçte boşu boşuna böyle bir organizasyonu yapmadığını, böyle bir kurultayı toplamadığını düşünüyorum. AKP'nin MHP'yi taca çıkarma düşüncesi artık çok açık hale geldi. Burada MHP Genel Başkanı'nın bir ismi önerebileceği, yani bir işaret edebileceği ya da AKP'ye yönelik bir sert mesaj verebileceği düşüncesindeyim. O nedenle özellikle MHP olağan kongresinin çok dikkatle takip edilmesi gerektiği kanaati. Burada MHP yeniden bir oyun kuruyor arkadaşlar. Onu işte o kongrede anlayacağız. Yani onu analiz edeceğiz mutlaka. MHP bu kongreyi boşuna seçim döneminde yapmıyor. Onu çok net söyleyeyim size. Burada MHP üzerinden, Devlet Bahçeli üzerinden yeni bir oyun kuruluyor. Bir başka oyun da bu tarafta kuruluyor. Çok net söyleyeyim. Onu görebiliyoruz şu anda. Bir oyun kuruyorlar. Kafalarında bir plan var. Seçimden bağımsız olarak 1 Nisan sabahı itibariyle planladıkları bir kurgu var kafalarında ve bunun işaretlerini biz bu kongrede göreceğiz. Onu da analiz edeceğiz. O yüzden bu MHP kongresine lütfen siz de dikkat edin. Zaten biz de burada analiz edeceğiz.